Çok teşekkürler kıymetli başkanım. Bizi bu güzel anımızda yalnız bırakmadınız. Tekirdağ'dan geldiniz. Güzel üretim tesisinizin ürünlerinin İstanbullu çiftçilerimizle, hayvancılıkla uğraşan değerli hemşerilerimle buluşmasına eşlik ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Değerli parti meclis üyem, değerli önceki dönem milletvekilimiz, Beylikdüzü Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri ve tabii ki bugünün kıymetli birlik başkanı, ziraat odalarımızın değerli başkanları ve değerli çiftçilerimiz. Gerçekten size baktığımda ben kendimi şöyle bir teminat altında hissediyorum. Bu ülkede üreten gerçekten en küçük bebeğinden en yetişkinine kadar tarımdan gelen o bereketle sofrasının kıtlık yaşamayacağının teminatı olduğunuzu görüyorum ve hissediyorum. Bu bakımdan varlığınız bizim için çok çok kıymetli. Çiftçilerimizin desteklenmesi şart. Çünkü ülkemiz ne yazık ki çok önemli bir ekonomik darboğazdan geçiyor. Bu zorlu günlerde ve ne yazık ki zamlar üst üste geliyor. Toplumun her kesimi pahalılıktan ötürü hayatın zorlaştığının farkında ve bu derin bir biçimde her vatandaşımızı etkiliyor. Ama baktığınızda bu kesimlerin başında, belki de başında gelenlerinden biri de üreticilerimiz, çiftçilerimiz. Tabiri caizse kaynağın başındaki insanlar. Çünkü siz üretebileceksiniz ki vatandaşın sofrasına beslendiği, hayatta kalmak için beslenmek zorunda olduğu tarımın girdilerinde eğer siz zorlanırsanız onların da hayatı zorlaşıyor. O bakımdan üreticilerimizin ne boyutta etkilendiğini biliyorum ve görüyorum. Aynı zamanda bu maliyetlerin sizleri çok şaşırttığını, üzdüğünü ve katlanılamaz hale geldiğini de hissediyoruz. Tabii bu maliyetlerin olumsuz etkilerini sadece siz yaşamıyorsunuz. İnanın yerel yönetimler olarak bizler de yaşıyoruz. Kadir Albayrak Başkanım ifade etti. Biz 11 Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları olarak bir araya geliyoruz. Ülkemizin iyi olması için, ülkemizin Bu zorluklardan, bu darboğazdan kurtulabilmesi için şikayet değil çözüm arayışında oluyoruz ve bu çözüm arayışında olurken de hükümetimizi, bakın bu ülkenin hükümeti hepimizin hükümeti, hükümetimizi uyarıyoruz. Diyoruz ki bakın şunu yapmayın. Bunu yaparsanız çiftçi zorda kalır, üretemez, tezgahtaki ürün pahalılaşır, vatandaşın sofrasına gelemez, vatandaşımız açlıkla karşı karşıya kalır. Ya da elektriğin 3 kat birden arttığı bir ortamda asgari ücrete %50 değil %100 de zam yapsanız yetmeyecek hale getirirsiniz. Ve bugün ne yazık ki bunları yaşıyoruz. Biz de uyarıyoruz. Diyoruz ki el birliğiyle bazı hususları birlikte aşalım. Yani siz bu zor dönemi atlatmayla ilgili vergi muafiyetleri getirin. Örneğin çiftçinin yakıtını daha ucuza verin veya belediyenin suyu daha uygun verebilmesi için elektrikten bir kısım vergileri almayın. Mazot veya diğer yakıt ve enerji fiyatlarındaki artışlardan ötürü biz vatandaşı zaten toplu taşımada çok zorlanarak, sübvanse ederek hizmetlerimizi sunuyoruz. Gelin bizden bir dönem için bazı vergileri almayın. Biz vatandaşa daha uygun hizmet edelim ki vatandaş bu yoksul anında, bu zamların altında sıkıştığı bir ortamda bu günleri atlatabilsin. Sadece sosyal yardımla bu iş aşılamaz diye fikirlerimizi paylaşıyoruz. Dolayısıyla siz şunu yaptınız, bunu yaptınız demiyoruz. Bir yandan bütün bu zorluklara rağmen görevimizi, sorumluluğumuzu yerine getirirken Türkiye'nin neredeyse %50'ye yakın yerel yönetim nüfusunun yükünü taşıyan bizler bu sorumluluğu bütün zorluklara rağmen yerine getirirken bir yandan da hükümetimize işbirliği çağrısı yapıyoruz. Elimizi uzatıyoruz. Sadece biz değil, diğer yerel yönetimlere de diyoruz ki siz de bizim gibi düşüncelerinizi aynı siyasi partiden de olsanız aktarın ki hep birlikte çare olalım, çare bulalım. Yoksa vatandaş abartılacak kadar bir şey yok, bu kadar yaygara çıkarılacak bir takım hususlar yok demeyle bu işlerde çözüm bulmamız mümkün değil. Herkes biliyor ki dün evine 1000 lira ya da çiftliğine 1000 lira gelen elektrik faturası daha dün, şimdi 3000 lira geliyor. Dolayısıyla bunun altından kalkmak çok çok zor. Tabii dediğim gibi çiftçilerimizi önemsiyorum. Çiftçi üretmezse soframızda sebze olmayacak. Çiftçi üretmezse soframızda sütümüz olmayacak. Çiftçi üretmezse peynirimiz olmayacak. Hatta ekmeğimiz olmayacak. Dolayısıyla çiftçinin desteklenmesi, tarımın desteklenmesi, tarımın varlığının büyütülmesi ve çiftçilik mesleğinin aynen atamızın dediği gibi köylünün bu milletin efendisi olma kavramını, efendilik şuradan gelir, çiftçi üretiyor, biz besleniyoruz, çiftçimizin eline, emeğine, alın terine sağlık, onun bereketine sağlık. İyi ki onlar var, ben de çoluğumu çocuğumu bu şekilde sağlıklı beslenmesini sağlıyorum anlamındaki saygının ifadesidir o efendilik. İşte o çiftçinin, köylünün, milletin efendisi olma kavramına biz hizmet etmekle de kendimizi sorumlu tutuyoruz. O bakımdan üreticilerimize destek olmaya var gücümüzle devam edeceğiz. Biliyorsunuz göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bütün arkadaşlarımla tarımda bugüne kadar hiç yapılmayan uygulamaları İstanbul'da işleme koyduk. Yani sadece burada bugün küçükbaş, büyükbaş hayvancılıkla, besicilikle uğraşan vatandaşlarımıza, çiftçilerimize değil, hangi köyümüzde tarımla ilgili hangi faaliyet var ise ona katkı sunmayı biz İstanbul Yerel Yönetim olarak temel prensip hususunda ortaya koyduk. Burada bakışımız şu, az önce değerli birlik başkanımız ve oda başkanımız ifade etti. Bu şehir tamam bir sanayi, hatta önce dünyanın bir merkezi gibi tarihi, kültürü, sanatı, ticareti, hatta üretimiyle öne çıkan bir kent ama bir o kadar da tarımla ilgili fırsatları olan bir kent. O bakımdan çiftçilerimizin o yaşamını sürdürmelerine karşılık biz de faaliyetlerini sürdürülemez noktaya geldiği ortamda onları bu durumdan çıkaracak ve üretimlerini arttıracak, onların daha moralli işlerine sarılmaları için destek vermenin büyük bir sorumluluğumuz olduğunu biliyoruz. Bu noktada üreten üreticilerimize biz özellikle yem sunmaktaki temel sebebimiz yemin sizin maliyetlerinizde ne kadar artan bir rakama ulaştığını ve büyük bir maliyet olduğunu bildiğimizden bu gideri düşürmek üzere de sizlere süt yemi desteğini bugün hep birlikte sizlere kavuşturmuş olacağız. İşletme başına 2,5 ton sığır yetiştiriciliğinde 2,5 ton, manda yetiştirici yapanlara işletme başına tam 1,5 ton yem dağıtacağız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Böylece sığır yetiştiriciliğiyle uğraşan bir çiftçimiz yaklaşık 11.500 lira maliyetten kurtulmuş olacak. Bu önemli bir destektir. İlk defa yapılan bir destektir. Burada gördüğünüz yemler İstanbul'un 12 ilçesinin 110 mahallesine ulaştırılacak. Ben burada Silivri'yi, Arnavutköy'ü, Büyükçekmece'yi, özellikle ilçe başkanları nezdinde Çatalca'yı görüyorum. Yani birçok tabii ilçemiz dediğim gibi 12 ilçeye ulaştıracağız. İstanbul İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ve İstanbul İli Damızlık Manda Yetiştiricileri Birliği üyesi olan 569 çiftçimize dağıtacağız. Kayıtlı çiftçimizle buluşturacağız. Yemleri de Türkiye'de tek yem üreticisi olan Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin üretiminden alıyoruz. Yani bu aynı zamanda Tekirdağ'daki üreticilerimize de dolaylı olarak bir katkı olmuş oluyor. Zaten tarımın kendisi de üretime ve tarıma hayatı boyunca hizmet etmiş olan Kadir Albayrak Başkanımızın orada kurmuş olduğu bu tesis vasıtasıyla Tekirdağ'daki dostlarımıza ve hemşerilerimize de böyle dolaylı bir köprü kurmuş oluyoruz. Besin değeri yüksek, güvenilir, kaliteli yemler aynı zamanda üreticilerimizin de süt verimliliğini, süt kalitesinin de artmasını sağlayacağını biliyoruz. O bakımdan Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin ürettiği bu yemlerle İstanbullu çiftçilerimizin ürettiği kaliteli besleyici sütler, az önce dışarıda başkanımıza da gösterdim, halk süte dönüşüyor. O halk sütte İstanbul'daki güzel çocuklarımızın her gün sağlıklı beslenerek okullarına gitmesine vesile oluyor. Yaklaşık 150 bin çocuğumuza ulaşıyor sizlerin ürettiği süt. Dolayısıyla zincirin halkalarını görüyor musunuz? Aslında bu fayda sadece size sunulan bir fayda değil. Aslında bütünüyle topluma sunulan bir fayda. Aynı zamanda bir katkı, aynı zamanda bir moral. Yani bir köye gitsek, köyde üretimin olmadığı, hiçbir ahırda hayvan kalmadığı, herkesin mahcup, üzgün bir şekilde başı öne eğik kahvede oturduğunu görsek, işte o zaman ülkemiz adına kaygı duyalım, tedirgin olalım, eyvah diyelim ülkemiz adına. Ama işte bizim size sunduğumuz bu moral, bu maddi manevi katkı, sizlerin bu güzel üretimi <coughs> Sadece sizin varlığınızı ve üretiminizi değil, ta o sofradaki küçücük çocuklarımızın iyi beslenmesine kadar ulaşıyor. Bu anlamlı ve faydalı işbirliğinin bütün paydaşlarına teşekkür ediyorum. Bütün paydaşlarına teşekkür ediyorum. Üreten çiftçimize de teşekkür ediyorum. Bize yanı başımızda bu yem üretmeyle beraber bu fırsatı veren Tekirdağ Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Hayvancılığa verdiğimiz destek bununla da sınırlı değil. Koyun ve keçi yetiştiriciliği yapan üreticilerimize de besi yemi desteğinde bulunduk. Kuzu besi yemi desteği kapsamında talepte bulunan 16 ilçedeki toplam 473 çiftçiye 1 milyon 181 bin kilo ücretsiz besi yemi dağıttık. Bu desteğin maliyeti 3,5 milyon liraya yakın bir destek. Ayrıca kış aylarında çiftçilerimizin yeşil kaba yem ihtiyacını karşılamak üzere de yine 9 ilçede 63 mahallede, buna köy diyelim kurtulalım. Şu mahalle işi çok da köy daha güzel. Köy daha güzel. Köyü arayacağız artık değil mi? Köyümüz diyelim. 63 köyümüzde 234 çiftçimize 1175 paket yine silajlık mısır tohumunu dağıttık. Yine hayvancılığı desteklemek amacıyla iki çiftçi örgütümüze Mart ayı başında silajlık paketleme makinaları ve silaj biçme makinası ve ot balya makinesini de teslim etmiş olacağız ki onlar daha güçlü üretimlerine devam etsinler. <coughs> Bugün dağıtacağımız 1 milyon 250 bin kiloya yakın sığır süt yemi desteğinin de belediyemize maliyeti 8 milyon lira. Yükselen maliyetler karşısında dediğim gibi üreticilerimizi ezdirmemeye, tam aksine onları morallendirmeye, güçlü kılmaya, hep beraber iyi ekonominin yönetildiği, ekonominin topluma eşit bir biçimde fayda sağladığı, çiftçisinin de mutlu, tüketicisinin de mutlu, dar gelirlisinin de mutlu, asgari ücretle yaşama tutunanların da mutlu olduğu bir ülkede daha güçlü üretim yapacağı günlere kavuşmasını sağlamak için yanınızda olmaya devam edeceğiz var gücümüzle. İstanbul 16 milyona yaklaşan resmi nüfusuyla Göçmeni, mültecisi ve misafirleriyle neredeyse 20 milyona yakın insanı besliyor. 20 milyon. Bu sayı dünyanın en büyük metropollerinden birisi yapıyor İstanbul'u. İstanbul üretime, planlamaya kendi sınırları içerisinde başlamaz ise yakın çevresi ve ülkedeki bütün tarım bileşenleriyle sağlıklı bir diyalog kurup ülkenin motor gücü olmaz ve doğruları yapma konusunda kararlı ortaya koymaz ise çok zor günler bizi bekler. Onun için hep doğruları yapacağız. Yani bu şehrin 150 milyon metrekarelik alanının tarım arazisi olmaktan çıkartıp yeni bir 3 milyonluk nüfusu yığıntı yapma anlayışına paydos, bu şehirde mutlu ve huzurlu yaşayabilen nüfusa eyvallah ama onun dışında üreten, nefes alan, su kaynaklarını koruyan, yeşil alanı muhafaza eden, tarım alanlarını güçlendiren ve büyüten ve hatta onlara fide üreten, gübre dağıtan, yem dağıtan bir anlayışla İstanbul'u yönetmeye, ülkemize örnek olmaya devam edeceğiz. Bu zorlu günleri dayanışmanın gücüyle aşacağımızı ve hep birlikte başaracağımızı biliyoruz. Allah şahit ki bütün bu sözlerimiz siyasetin üstünde sözlerdir. Bu sözlerimizin sahibi bir siyasi ideoloji, siyasi parti değildir tek başına. Bu sözlerimizin sahibi aslında bütün vatandaşlarımızın, hatta bütün milletimizin köyündeki tarım çiftliğinde, tarlasında, ahırında mücadele edenden sanayicisine, elektronikle dijital dünyaya uğraşan vatandaşına kadar herkesin aklına, vicdanına, mantığına hitap eden sözlerdir, düşüncelerdir. O bakımdan biz bütün ekip arkadaşlarımla buna hizmet etmeye, bu akla, bu doğru akla, bu ortak akla hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizlerin yanındayız. Süt yemi desteğimiz üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Sütünüz bol olsun. Sütünüz bol olsun ki çocuklarımıza giden sütler daha uygun fiyata bize mal olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Hepinizi çok seviyor. Ailelerinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Desteğimiz hayırlı olsun.